Efendim, Londra Excel Fuar alanındayız. Burası World Travel Market, yani Dünya Turizm Fuarı. Hemen arkamda da Fethiye Muğla'nın standını görüyorsunuz efendim. Yanımızda da Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca bizlerle birlikte. Efendim öncelikle Londra'ya hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi görüyorum tabii Türkiye standı göz alıcı. Birbirinden farklı hem oteller hem firmalar mevcut. Arkamızda da Fethiye Bodrum temalı bir stand. Farklı tabii ki ilçelerin burada isimlerini görüyoruz. Şimdi buradaki ilgi alaka nasıl? Öncelikle onu soralım. Çünkü biliyorum ki Fethiye'ye, Bodrum'a oldukça turist geliyor, değil mi?
Biz öncelikle buradan ülkemizdeki bütün yurttaşlarımıza selam söylemek istiyorum ben. Burada Muğla Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde 13 ilçemizi tanıtıyoruz. Orada 3 ilçe farklı destinasyonları üzerinde barındırıyor. Marmaris, Bodrum ve Fethiye bunun önde göğüsleyen ilçelerden. Buradan gelen İngiliz turistlerin de %65 ve 70'ini bölgesinde ağırlayan bir destinasyon. Biz de bugün bütün belediye başkanlarımızla birlikte, oradaki bütün paydaşlarımızla birlikte, oda başkanlarımızla birlikte bölgemizin Fethiye Otelciler Birliği Başkanı ve çalışanlarıyla Londra'daki Dünya Turizm Fuarı'ndaki yerimizi alıyoruz. Her yıl bir artış var bölgemize. Özellikle Fethiye'de bu yıl yine %8'lik bir artışla, rekor artışla sezonu kapattık. Çok çok iyi bir sezon geçirdik ve hala ayın 18'ine kadar, Kasım 18'ine kadar buradan uçuşlar devam ediyor. Daha öncesinde Mayıs'ta başlayan turizm sezonu 1 Mart'a çekildi. Biraz önce buradaki tur operatörleriyle yaptığımız görüşmeler neticesinde ve 24 Kasım'a kadar Fethiye'de aralıksız bir şekilde İngiltere'den ciddi turist akını bekliyoruz bölgemize. Sizler de biliyorsunuz o bölgede tarih ve turizm değil, doğal güzellikleriyle, çevresiyle ve insan yapısıyla herkesi cezbeden bir bölge Fethiye'miz. Fethiye'de her türlü sporu yapabileceğiniz, her türlü turizm yapabileceğiniz çok alternatif destinasyonlar var. Daha yeni ayın 23'ünde, 23 Ekim'de Türkiye'nin en büyük havayolları festivalini gerçekleştirdik. Dünyadan 1500 sporcu katıldı ve bir rekordu bu. Ve Türkiye'nin dediğimiz gibi en büyük havayolları festivali. Dünyada bir numara olabilmek adına bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Ve bölgenin ve dünyanın en iyi uçuş pistleri Fethiye'de yapıldı. Bunu da 3 yıl önce açılışını yapmıştık. Önümüzdeki süreçte farklı çalışmalarla Fethiye'yi ön plana çıkarmak istiyoruz.
Ve şu an itibariyle 5 yıl boyunca biz kendi yetki ve sorumluluk alanımızdaki bütün yatırımlarımızı yaptık. Altyapısıyla, üst yapısıyla bütün turistleri ağırlayabilecek ve o bölgeden güzel duygularla ayrılabilecek bir şekilde biz çalışmalarımızı devam ediyoruz. Amacımız odur. Bölgemize gelen, Fethiye'ye gelen bütün misafirlerimizin güzel duygularla o bölgeden ayrılmaları için bizler çalışma yapıyoruz. Şu an itibariyle her şey çok güzel gidiyor. Önümüzdeki 2025 yılı sezon daha iyi olabilmesi için bütün buradaki paydaşlarımızla birlikte Fethiye adına çalışmalara devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi başkanım 8 aylık bir turizm döneminden bahsettiniz aslında.
Evet.
Oldukça da uzun bir sezon diyebiliriz.
Evet, yani bizim orada yaz döneminde deniz ve kum ve güneşle ilgili hiçbir problem yok. Dünyanın her tarafından misafir ağırlayabiliyoruz. Özellikle bunların %65'ini İngiliz turistler oluşturuyor. Bizim hedefimiz bunu 12 aya çıkarabilmek. Kültür turizmini de geliştirebilmek için önümüzdeki süreç içerisinde Çin'de bir çalışma yapacağız. O bölgedeki fuarlara katılacağız. O bölgedeki bütün acentalarla birlikte görüşmeler yapacağız. Onlar deniz, kum, güneşe değil, kültür turizmi için geliyorlar. Bizde de çok farklı özel yerler var. Biraz önce ifade ettiğim gibi dünyanın en güzel uçuş pistleri bizde. Onlar paraşütle uçmaya geliyorlar. O bölgedeki bütün ören yerlerini geziyorlar ki bizde UNESCO Dünya Mirası listesinde de birçok alanımız var. Geçmişte Likyalılara merkez yapmış, ışıkların şehri olarak geçiyor Fethiye. Biz önümüzdeki süreç içerisinde dediğimiz gibi Fethiye'de turizmi 12 aya yayabilmek için ciddi çalışmalar içerisine gireceğiz ki bundan önce yaptık ve 250 bin Çinli turisti Fethiye'de ağırlamıştık. Onu 500'e çıkarabilmek için buradaki bütün paydaşlarımızla birlikte Çin'de bir atağa geçeceğiz ve kültür turizmi de Fethiye'de inanın ki ülkemizde bir numara yapmak için bütün paydaşlarımızla birlikte çalışacağız.
Harika efendim. Şimdi bulunduğumuz yer Londra dedik. Tabii haliyle burada sadece İngilizler değil, dünyanın birçok farklı ülkesinden herhalde katılımcılar mevcut. Gelip standı ziyaret eden, burada tatil yapan, burada farklı vakit geçiren insanlar da muhakkak standı ziyaret etmişlerdir. Onların feedbacklerini de alıyorsunuzdur sanırım.
Tabii ki burada katılan bütün buradaki İngiliz vatandaşlar da bize geliyor. Sadece İngilizler değil, bu bölgede, Londra bölgesinde farklı ülkeden yaşayan vatandaşlarla birlikte biz burada sunumlarımızı yapıyoruz. Bundan sonra da bölgemizdeki sizin gibi değerli basın mensuplarını ziyaret edeceğiz. Büyükelçimizi ziyaret edeceğiz. Yerel Londra Belediye Başkanı ziyaret etmeyi düşünüyorum. Buradaki bütün paydaşlarımızla birlikte Fethiye'yi tanıtmak için burada bir tanıtım atağına geçeceğiz. Ben de sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben burada kendimi gurbette gibi hissetmiyorum. Dün geldim, dün sabah geldim. Cuma akşamına kadar çalışmalarımız devam edecek. İnanın ki burada yaşayan bütün Türkler bizlere sahip çıkıyorlar. Burada olduğumuzu öğrenenler otelimize geliyorlar. Ve bugün de birçok arkadaşımız, Londra'da yaşayan arkadaşımız bizleri ziyaret etti. Daha öncesinde Fethiye'de iş yapan birçok arkadaşımızla beraberdik biraz önce. Bu da bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Ben ondan dolayı halkımızla aramızda elçi olan siz başta olmak üzere bütün basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun diyelim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri de Fethiye bekliyoruz.
İnşallah.
Lütfen Fethiye'yi görmeniz gerekiyor. Göcek'in koylarını görmeniz gerekiyor. Babadağ'dan beraber bir atlayış yapalım. Beraber bir tüple dalış yapalım. Fethiye'nin farklı güzelliklerini hep beraber yaşayalım istiyorum.
O zaman bunu bir davet olarak kabul edip tarihi belirleyelim bence. <laughs>
İstediğiniz zaman tarihi siz belirleyin.
Sezonun başladığı zaman, şöyle çok yoğun olmadığı zaman hem güzel çekimler yapıp programımızda da yer vermek isteriz.
Memnuniyetle. Tarihi siz belirleyin. Biz sizlere eşlik etmek isteriz.
Efendim şimdi yanımızda Londralı iş insanlarından turizmci Hakkı Tatar bizlerle birlikte. Hakkı Bey, şimdi görüyorum hemen Muğla standının önündeyiz. Biliyoruz Muğla, Fethiye, Göcek.
Muğla ve Fethiye, Fethiye özellikle. Evet.
Asıl sizin ilgi alanınız çünkü sizin sanırım orada da oteliniz var, yatırımlarınız var.
Benim Göcek'te benim otel var, bir butik otelimiz var. 2019'dan beri hizmette. Ben aslında biraz Göcek'ten bahsedeyim size. Tabii, Göcek Türkiye'de turizmin bir nevi amiral gemisi. Doğal yapısından ötürü hala o küçük kasaba olabilme özelliğini koruyabilmiş, yapılaşmanın olmadığı, hani sustainable turizm dediğimiz onun da özellikleri içinde barındıran dünyanın en büyük dördüncü marinası derinlik açısından. Ve şöyle söyleyeyim, bir mücevher gibi kıyılarına işlenmiş koylarıyla dünya turizminde, dünya yat turizminde çok ciddi büyük bir ismi olan Göcek.
Siz ne kadar süredir orada yaşamaya karar verdiniz diyelim?
İlk yatırımlarıma 2013'te başladım Göcek'te. Bir fiilde 2017'den beri ağırlıklı olarak Londra ve zamanımın büyük bir kısmını Göcek Fethiye'de geçiriyorum. Göcek'te büyük oteller fazla yok. İki tane büyük otelimiz var. Onun yanı sıra turizme hizmet veren butik oteller var. Hemen hemen her bütçeye uygun oteller bulunmakta. Şöyle bir şey var Göcek'te. Bir nevi dünyada yat turizminde özellikle en büyük 10 gemiyi düşünün, yat olarak düşünün. Bu en lüks 10 yatın mutlaka 5 tanesi bizim Göcek koyuna geliyor. Mesela ağırladığımız misafirleri söyleyeyim. Geçen sene Bill Gates vardı bizde.
Bill Gates geldi, özellikle partiler falan düzenledi. Birkaç ay kaldı. Mesela Jeff Bezos son iki yaz özellikle Göcek'in müdavimlerinde. Abramovich'in yatı zaten bizim orada ya da Marmaris'te ağırlıklı olarak. Mesela Göcek sokaklarında herhangi böyle normal bir restoranda oturmuş iki oligarkı görebilirsiniz. Bu Rus milyarderleri. Son yıllarda bizde şey var bir de. Özellikle amatör düzeyde yat yarışları çok yapılmakta. Bu da bizdeki turizm sezonunu uzatıyor. Mesela bizim Nisan'da, Mayıs ayında ve Kasım ayında özellikle düzenlenen yat yarışlarında Rusya'dan önemli ölçüde misafir ağırlıyoruz biz. Bu açıdan turizm sezonunu uzatan bir destinasyon, onu söyleyeyim.
Şimdi biraz önce zaten Fethiye Belediye Başkanı'yla yaptığımız röportajda kendisi bahsetmişti. 8 aylık bir turizm sezonu mevcut dedi.
Evet.
Siz de herhalde oraya tatile gittiğiniz zamanında gönlünüz orada kaldı. Dediniz ki burada yaşanır Londra'dan sonra.
Aslında ben Londra'ya 1990'da geldim. 1990 üniversiteyi bitirdikten sonra geldim ama şöyle bir hikayem var benim. Londra'ya gelmeden önce de Hisarönü var, Fethiye'ye bağlı. Orada 3 yaz bir otelde ben yöneticilik yaptım. Biraz da o gençlik zamanlarımdan biliyorum. Nasıl söyleyeyim, bir Fethiye sevdamız ta 1990 öncesinde oluşan bir olay. Onu takiben Londra'dan hani başka bir yerde yaşama düşüncesi oluştuğu zaman zaten var olan bir aşkımız vardı. Biz aşkımıza geri döndük. Öyle tabir edeyim ben size.
O zaman efendim bizi izleyenlere buradan herhalde tavsiye edeceğiniz yer tatil için Türkiye'de destinasyon Göcek mi diyoruz?
Ya mutlaka. Yani Göcek'in şeyi, çünkü havalanına 10 dakika 15 dakika arabayla. Bir de şöyle bir şey, Güney Ege'yi düşündüğünüz zaman Güney Ege'de Göcek bir orta nokta gibi. Şimdi son yıllarda bazı misafirlerden ben bunu gördüm. Mesela Göcek'te herhangi bir butik otele yerleştiriyor. Arabası var. Bir saate Marmaris'e gidiyor. 45 dakika Ölüdeniz'e gidiyor. Yarım saate Fethiye'ye gidiyor. Yani bir de Göcek'in etrafında gezilecek, görülecek o kadar çok yer var ki. O açıdan da çok çok özel bir konumda. Bu açıdan yani Göcek'e kesinlikle bölgeyi tanımaları açısından bizim butik otellerimizden birisinde kalıp arabayla yarım saatlik uzakta, bir saatlik uzaklıkta bir sürü yeri gezme, görme imkanları var.